Okay, I will make three fifty, uh, thirty-three minutes or whatever it is, shorts, so that I can start going live and exposing you all in Turkey. Simple. And the ones that's run for Turkey as well. FETÖ, fucking, uh, Bo, FETÖ, even probably Sedat Peker, uh, Ayhan Bora, Captain, fuck yous all. Fuck yous all. Barry Baxter, here in İskoçya, Scotland. Yankee'nin benim ev. Temmuz, yirmi beş Temmuz e, iki bin yirmi üç yıl. Anladın mı? Ben, benim çocuk Cemile Melek Akdağ e, Mayıs gitti Türkiye. Benim çocuk, benim kız çocuk Tabak Baba, Kürt Baba, Savaş, Stroke, Bayram Akdağ. Tamam. Benim kız çocuk gitti, geliyor Türkiye. Bak baba, kız ben, ben, ben mi? Ben bakıyor benim kız çocuk. Dokuz yıl ben bakıyor benim çocuk. Burada, İskoçya, Scotland, İngiltere. Bukya. O, anyway, ben bakıyor. Ben, benim çocuk dokuz ay sen bırak, be, senin benim bebek bırak Türkiye. <laughs> Benim koca, eski koca o zaman, boşama. Benim eski koca dövüyor ben her gün, her gün, her gün. Hepsi yüz siyah mavi. Benim anne çek var. Ben, benim koca bu Fethi, Fobeti, Fethi, o, e, de, orada Fethi, benim çocuk dokuz ay, bebek. Ee, ben, ben yeter artık ya, dövüyor, dövüyor her gün. Ben, benim bebek, yok, yok, ben, ben, e, Allah'ım yarabbim, valla ben karışık. Siktir git Türkiye, e, Cumhuriyet Başkan. Bak.